Dünkü yazımın devamı olarak bu videoyu çekiyorum. Başlığı şöyleydi. Ebeveyn çocuğun beynine yazılır mı? Gerçek anlamda yazılır. Bunu kendimden bir örnek vererek anlatmıştım. Bir hatırlatma yapayım. Şöyle ki Covid geçirdim. İkinci kez geçirdiğimde biraz ağır geçti. Hastanede yattım. Bir hafta sonra eve döndüm. Eve döndükten bir iki gün sonra küçük oğlum şey dedi. Anne sen ölseydin ben ne yapardım? Ben de beni çok özlerdin ama hayat devam ederdi ve kendini yalnız hissetmezdin. Çünkü ben senin beyninin içindeyim. Seni ben büyüttüm ve oraya yazıldım diye söyledim. Sonrasında da bu yaptığım açıklamaları size söyleyeceklerimi ona da söyledim. Bu söylediğim romantik bir şey değil. Böyle düşünmeyin. Gerçekten, gerçek anlamda nörobilim. Bunu en güzel anlatan Louis Cozolino. Hangi kitabıydı? İnsan İlişkilerinin Nörobilimi adlı kitabında çok güzel anlatıyor bunu. Şöyle bir söylemi var. Sadece bunu anne çocuk için de söylemiyor aslında. Bunu bütün ilişkiler için söylüyor. İlişkiler diyor bir süre sonra beyinde organik yapılara dönüşür diyor. Çok büyüleyici değil mi? Nasıl olduğuna gelince bizim davranışlarımızı düzenleyen büyük yolaklar var. Bazıları pozitif yönde, pozitif duygularla bağlantılı, bazıları negatif duygularla bağlantılı, bazıları önleyici, bazı ket vurucu yani, bazıları teşvik edici, bir sürü büyük yolak var. Bu yolaklarda hangisi çok kullanılırsa o daha aktif oluyor ve davranışlarımıza daha fazla hakim oluyor. Dolayısıyla da eğer bizim davranışlarımız ilişkide bulunduğumuz insanlarla, özellikle çocuklarımızda, çünkü bu yolakların en kolay düzenlendiği ve ömür boyu etkilendiği dönem, etkisinin ömür boyu sürdüğü dönem ilk 3 yaş. Siz o arada çocukla pozitif bir ilişki kuruyorsanız beyinde o pozitif ilişkileri destekleyen yolakların daha iyi çalışmasını sağlıyorsunuz. Bağlanmanız iyi olmuşsa çocuğunuzla, güvenli bir bağlanmaysa, ikircikli, olumsuz bir bağlanma değilse ya da hiç bağlanma olmamış gibi değilse, bağlanmanız doğru ve düzgün gelişmişse, çocuğun beyninde de ödül mekanizmaları, kendini iyi hissettiren yolakların daha iyi çalıştığını görüyoruz. Yani bir yolak ne kadar uzun, güzel kullanılırsa o yolak o kadar güçlü oluyor. Dolayısıyla da ebeveynin tavrı o çocuğun beynini yapılandırıyor. Dolayısıyla annenin, babanın ilişkisi doğduktan sonra genetikten bağımsız olarak bebeğin beyninde organik yapılara dönüşüyor.
Bu o kadar büyüleyici bir şey ki şunu da çok iyi anlatıyor. Ebeveynlik sadece doğurmak değil. Bu yüzden değil işte. Genlerinizi çocuğunuza veriyorsunuz, doğru, ama sonrasında beyin anne karnından sonra da geliştiği için davranış kalıplarınız, hayata bakış açınız, o bebeğin beynini gerçekten organik olarak, yani yapısal olarak gelişimini destekliyor, gelişimini sağlıyor. Bir anlamda siz onun beynine yazılmış oluyorsunuz. <sighs> Bunu kendi yaşamımda da tabii ki çok gözlemledim. Bütün ömrümde herhalde anne ve babamdan aldığım olumsuz şeylerin bende kalması, olumlu olanların da aktarılması için çabaladım. Yaşlandıkça kendi davranışlarımda ebeveynlerimi daha çok bulmaya başladım. Ve onlara objektif bir gözle bakmaya çalışıp bu devam edebilir, hayır bu bende kalsın, çocuğuma yük olarak aktarmayayım, bunu değiştirmeliyim deyip kendimi değiştirip o davranış kalıbının çocuğuma aktarılmasını engellemeye çalıştım. Şöyle bir hayal kuralım. Diyelim ki bir çift çocuk sahibi oldu ama kendi duygularını regüle edemeyen bir çift. Yani kendi içsel mekanizmalarıyla zirveye çıkmış ya da dibe düşmüş duygularını normalleştirme becerisi olmayan bir çift düşünelim. Diyelim ki öfkelendiklerini de öfkelerini kontrol altında tutamayan, üzüldüklerinde onu normalleştirme, o üzüntünün normale dönmesini sağlayamayan bir çiftin çocuğunun yeni doğandan itibaren duygulanımın çok fazla inişli çıkışlı olduğu bir ortamda kaldığını düşünün o yeni doğanın. O da o duygularla beraber inişli çıkışlı yaşayacak ve o karmaşık ortam onun olumsuz olan yolaklarını, yani korkuyu, anksiyeteyi, yalnızlığı şey yapan, destekleyen beyinsel yolakların daha güçlü olmasını sağlayacaktır. Çünkü hep evde böyle bir sıkıntı var. Hep bir anksiyetenin yüksek olması durumu var. Hep duygulanımlar sıra dışı. Oda sıcaklığı olmayan bir evde çocuğun beyni de o yönde ilerleyecektir. Yapılan çalışmalar göstermiş ki duygulanımını kontrol edemeyen ebeveynlerin çocukları da kendi duygulanımını kontrol edemiyor.
Öfkeyi görmüşse bir çocuk ebeveyninden, öfke yolakları, amigdalası çok aktif oluyor, hiperaktif oluyor ve o da öfkeyle bakıyor hayata. Çünkü alternatifini bilmiyor. Çocuklar duygu regülasyonunu yapamaz lafının doğru olmadığını bilin. Yapamıyorsa siz yapamıyorsunuz demektir. Çünkü duygularını regüle edebilen bir anne baba kendi çocuğuna çok kısa sürede duygularını regüle etmeyi öğrenir. Çünkü sizin davranış kalıpları onun beynine yazılıyordur. Bunları anlatmayı çok seviyorum. Bazen iyi tepkiler <laughs> geliyor, bazen de olumsuz tepkiler geliyor. Yükümüz çok artıyor diye. Hiçbir zaman mükemmel bir ebeveyn olmadım. Öyle bir çabam da olmadı. Çünkü yine hayatın gerçekleri var. Mükemmel olmak için mükemmel bir ilişki için aynı zihni paylaşmanız lazım. Demek ki bu mümkün değil. Dolayısıyla sizin çocuğunuzla ilişkinizde hiçbir zaman mükemmel olmayacak. Ama bir dengesinin olması, bir istikrarının olabilmesi için sizin kendi içinizde bir dengeniz ve istikrarınız olması gerekiyor. Bu çocukluğunuzda size sunulmamış olabilir. Ama çabalayarak zamanla oluşturulabilecek bir şeydir. Bunun için psikologlar var. Çok işe yarıyorlar. Eğer kendinizle ilgili duygu düzenleme problemleri seziyorsanız, daha oturmamış şeyler varsa, öfkenizi, üzüntünüzü kontrol edemiyorsanız lütfen yardım alın. Çünkü eğer yardım almazsanız onu çocuğunuza aktarma şansınız çok büyük. Aktarmama şansınız <laughs> neredeyse yok gibi bir şey. Bu sizin hayatınızı da zorlaştıracak bir şey. Birey olarak dengeli ve güçlü bir çocuk yetiştirmek sizin hayatınızı çok kolaylaştıracaktır. O yüzden kendiniz için, çocuğunuz için eğer oturmamış bir şeyler varsa, dengede değil bir şeyler varsa beyninizde, lütfen yardım alın. Çocuğunuza aktarmayın. Bu konuda konuşmaya devam edeceğim bir süre daha sanırım. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Hoşça kalın.